Merhaba arkadaşlar, Kazan Kazandır İddaa YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. 7 Mayıs Cumartesi maçlarıyla sizlerleyiz. Kısa bir şekilde düne bakmak gerekirse hem kasa katlama kuponumuz hem de sürpriz kuponumuz kazanmış bulunmaktadır. Bildiğiniz üzere kasa katlama kuponumuzda Gaziantep Kayserispor 1-0 çifte şans düşük oranıyla ve Levante'nin bir golüydü. Sürpriz kuponumuzda, sürpriz tercihimizde ise Levante'nin ev sahibi 1.5 üstü 2.56'dan ve maç sonu 1-3 orandan gelmiş bulunmakta. Hafta sonuna çok güzel girdik arkadaşlar. Serimizin devam edeceğini düşünüyorum. Güzel paralar kazanmaya devam ediyoruz. Sizlerden tek ricam kanala abone olup yorum yazarsanız çok memnun olurum. Öncelikli olarak Başakşehir Galatasaray maçı, bildiğiniz üzere marka oynamayacak diyorlar. Ama ben burada diğer iddaa otoriteleri de olduğu gibi maç sonu 1'e gitmiyorum. Direkt arkadaşlar bol pozisyon, bol gol izleriz. Orana aldanmıyorum. 1.71 orandan 2.5 gol üstünü öneriyorum. Kasa katlama kuponunun ilk maçı Liverpool Tottenham arkadaşlar. Ben burada ise Liverpool'un 1.30'dan direkt maçı kazanacağını düşünüyorum. Ve kasa katlama kuponumuz bu şekilde. Sürpriz oynamak isteyenler ise arkadaşlar Başakşehir Galatasaray maçında deplasmanın, evet doğru duydunuz, deplasman 1.5 gol üstünü alabilirler 2.90 orandan. Herkese bol şans, bol kupon şansları diliyorum. Kazanmaya ve kazandırmaya devam ediyoruz.